Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Araz, çok güzel videolar karşınızdayız arkadaşlar ekiple beraber. Hoş geldiniz buralar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk be ya.
Hoş gördük arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Bugün yeni gelen Mercedes arabalarıyla ne yapıyoruz arkadaşlar?
Yarış yapıyoruz, yarış.
Ve hepinize de saplıyorum.
İddia.
Oo! <laughs>
Ya yürü git lan, yürü git.
Ya.
Ne saplaması, yürü git lan.
Şimdi arkadaşlar bizim her zamanki bir de rotamız var kankam. Oradan başlayalım. Oradan da City 2'ye doğru basalım. Ne diyorsunuz?
Bu olsa da arabanın kafasına bir tekme atayım.
Oğlum ne oluyor? Bir daha yapsana, bir daha yapsana, bir daha yapsana bir.
Arabanın kafasına bir tekme.
<laughs>
Bak bak, bir tane daha atıyorum bak. Bak. Kafasını kırar.
Ayıp olsun var ya, ben sana kardeş demiştim lan. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar buradan kaçalım. Kaç kaç kaç. Gelin arkadaşlar, gelin bu tarafa.
Tamam sür sür. Oğlum ne yaptınız lan? Trafik yaptınız burada. Bu geçiş kimse yok.
Arkadaşlar direkt olayı anlatıyorum arkadaşlar.
Gelişe bak, gelişe.
Bakın buradan dümdüz gidiyoruz. Bu şey var ya tamirci, oradan sol, oradan dümdüz basıyoruz, oradan sağ, oradan villaya, villadan da City 2'ye, okey? Biliyorsunuz zaten.
Oradan da arasa.
Oradan da Emirhan'a saplayacağız.
Sen ne diyorsun ya?
Boş yapma.
City'deki daire nerede?
Kazanana kanka ekip sorumlusu veriyorum. Hadi bak.
Abi City'deki daire
Allah.
Aras, şunu söyleyeyim Aras.
nerede?
Şunu söyleyeyim, buradaki en senin azabi rakibim ben olacağım yani. Benden kork.
Ama kanka şunu söyleyeyim kanka, ben olursam da kendime rol.
Araz abi City'deki daire nerede?
Daire kanka bu City 2'deki GTA San Andreas'e benzeyen bir yer var ya, onu diyorum.
Oğlum.
Hadi hadi ben biliyorum.
Daire 2'de duruyor kardeş.
Hadi sayıyorum arkadaşlar. Kazanana rol var. Kazanana rol var Discord'da. Bu arada arkadaşlar Discord serverimize gelmediyse açıklama kısmından gelin. 3, 2, 1, let's go.
Oğlum benim arabam kaldı kötü ya. Oğlum önde götürüyor. Önde götürüyor.
Götürebilirsin de onu sürdürebilmek lazım.
Frene bastım, frene frene frene.
Hadi görüşürüz.
Aa gitti girdi.
Hadi görüşürüz kardeşim.
<laughs> Gitti girdi. Her zamanki gibi arabanın arkasında
İşler nasıl işler nasıl?
Her zamanki gibi ara sporunu...
bekliyor. Şimdi gelemedik.
Oğlum beni bir geçecek olmadı ya bu yarışlarda. Oğlum bir geçin ya beni.
Oğlum.
Sıkıldım ya.
Oğlum ben şeyde sürüyorum oğlum, düz yolda. Ben burada rotayı bilmediğim hep seni takip ediyorum ben.
Oğlum boş yapma kanka, hepsi bahane, yetişemediğin için rotayı bilmiyormuş, olmuş, buymuş.
O yüzden yapıyorum.
Bana girmez kanka, hadi bakalım let's go.
Şuymuş yok efendim buymuş.
İnşallah inşallah.
Aynen aynen, saplıyorum şu anda hepsine. <laughs>
Saplı.
Maşallah maşallah.
Saplı. Sapla. Sana sapladım videolar oldu. Üstelik hatta bir videoda benden güzel seni saldım yani sen kazanmışsın he.
Emirhan kanka, Emirhan bu arabayı sevdin mi? Arkadaşlar bu yeni arabayı sevdiniz mi?
O video
Oğlum bir beni dinle.
Bu arada biri yanlış
Arkadaşlar oğlum bir sesim gelmiyor. Arkadaşlar bu arabayı sevdiniz mi yeni gelen Mercedes'i?
Evet.
Evet evet, çok güzel.
neyse fena değil aga. Ben BMW'ciyim ama Mercedes'ci olarak da yani fena değil yani.
Oğlum ben çok sevdim. Gerçekten çok sevdim.
Beyler en arkadan geliyorum lan. En arkadan gelip sizi saplayacağım.
Aynen her zamanki halin oğlum zaten. Sen bana yetişemezsin. Hiç kimse yetişemez bana. Şu anda ben boydum gidiyorum ama.
Evet her zamanki halim. En arkadan gelip
Oğlum sen ilk defa Arkandayım oğlum. Senin arkandayım şu anda.
Aynen olabilirsin ama geçemezsin.
Yani kolla kendini.
Olabilirsin de geçemezsin.
O drift ayarlı yarışta gördük. O drift ayarlı yarışta gördük. En arkadan nasıl geldiğini.
Aynen aynen aynen. Ronaldo da öyle diyordu. Sü. <laughs>
Ama golf iyi geldim ben oradan ya.
Kankam gelebilirsin.
Geliyorum agam geliyorum. Aras kolla kendini geliyorum lan geliyorum.
Sonuç kanka. Bak oğlum bekle. Sonuç kanka zaten kazanmak değil mi? Ben sonuca odaklanıyorum. Ben ona buna odaklanmıyorum. Anladın mı Emirhan'cığım? Boş yapma o yüzden de.
Aynen aynen.
Oğlum kaza yapıp geriye düşünce gelen pişmanlık hissi.
İlgar sen yapacağın için o yüzden sıkıntı yok.
Ben villadan girdim şimdi. Villadan çıkıyorum.
İlgar sen yapacağın için o yüzden sıkıntı yok. Oğlum kaza yaptım. Kaza yaptım oğlum.
Villadan çıkan var mı?
Aa işte böyle. Böyle ne dedim sana? Ne dedim sana? İşte böyle.
Oğlum senin şom ağzını ben var ya, senin şom ağzını ben.
O kadar geldi. Böyle sonunda böyle. Ne oldu lan? Ne oldu öyle böyle gaza geliyordun.
Boş yapma.
Ne oldu? Bir an döndün lan.
Oğlum birisi yanlış gidiyor.
Bir an döndün lan.
Bu kim bu diskalifiye? Yiğit diskalifiyesin. Yiğit yanlış yoldan gidiyorsun Yiğit. Yiğit sireni aç kanka, sireni aç.
Nasıl yanlış olmadı?
Oğlum sireni aç.
Oğlum kaç kere söyledim bak.
Sireni aç.
Kaç kere söyledim.
Yiğit sireni aç. Siren aç. Siren aç. Sireni aç kanka. <laughs> Aç oğlum aç aç.
Açma açma bak. Açma açma.
<laughs> Aç kanka, geçemesin.
Geçtim geçtim. Tamam geçtim.
Oğlum açsana ya sireni sen de ya Allah'ım ya.
Geçtim. Açmış oğlum geçtim. Oğlum dörtlüleri yakınca siren tesir etmiyor. Dörtlüleri yakarsa siren tesir ediyor. O da ben de sana tavsiye.
Oğlum benzin bitti, benzin bitti, benzin bitti. Ne olur İlgar gelme.
Şu an arkandayım.
Arka İlgar geçecek ya. İlgar ama artık orada yenerim, sıkıntı yok.
Oğlum ben arabayı şeyde kullanıyormuşum.
Oğlum biraz seni geçmem için daha bir 500 basım lazım.
RVD'de kullanıyormuşum.
Şu anda seni görüyorum şu anda ama yetişiyorum. O farkı kapatıyorum. Farkı kapatıyorum.
Önde zaten farkı ben kapatacağım, sen merak etme.
Göreceğiz göreceğiz. Öyle kendini direkt
Oğlum geçti ya, geçti ya, geçti ya.
Oha araba stok ayar 500.
Hadi, hadi.
Hadi. Geçmişim lan geçmişim.
540. 550.
Oğlum çok hızlı gidiyorum.
Stok ayar.
Arka İlgar o hız ayarlı değil mi kan, biz o şey yaptığımız? O hız ayarlı değil mi?
Benimki mi?
Hangi araba? Bu mu?
Evet, evet.
Bu mu? Ben de aynen bu hızlı ayarlı.
Aynen arkadaşlar, onun da videosunu çekeceğiz yakın zamanda.
500 600 bebeğim.
Bebeğim locadayız.
Ne 600'ü yok artık.
Bebeğim gel locadayız.
Ha doğru lan sende şey 1695 beygir.
İlgar yanlış gidiyorsun, soldan gireceğiz oğlum.
Sende 1695.
<laughs>
Geri git lan ne soldan hep soldan gidiyorsun zaten.
İlgar soldan gireceğiz gerçekten diyorum, soldan gidiyorum, haritaya bak. Soldan gidiyorum. Oğlum gerçekten.
Tamam oğlum tamam hadi. Bakalım hangimiz birinci varacağız. Bakalım hangimiz birinci varacağız.
Oğlum oradan ya sayılmıyor İlgar, diskalifiye olacaksın. Bak kan gerçekten söylüyorum. O zaman İlgar diskalifiye.
Ya ben söylemedim bak öyle söylemedim. Ben sana sadece...
Kankam bak kan yok kan soldan sağ tarafta kan yakın olduğu için onu iptal ettik.
Ya
Diğer videolarımıza izlersin.
Aras öyle bir şey demedim aga. Aras öyle bir şey demedim. Videonun başlarına bak.
İlgar bak, İlgar beni dinle kankam. Sağdan girmek yasak. Geri dön, soldan git hadi.
İlgar ağlama ya.
Aynen ya, soldan gidin ya.
Ya oğlum öyle bir şey demedim ama. Öyle bir şey demedim ama.
Yok kanka yok yok, öyle dedim öyle dedim.
Öyle bir şey demedim.
Sağdan gidenler diskalifiye.
Ya al geç. Al geç.
Oğlum küfür etme küfür etme küfür etme.
Bekliyorum umurumda değil. Sonuncuyum. Sonuncuyum geç. Geç git. Geç git. Sonuncuyum geç git.
Eyvallah eyvallah kral, eyvallah eyvallah.
Umurumda değil. Geç git.
<laughs>
Geç git. Ama hile yaptın. Bak ben sana onu söyleyeyim, hile yaptın Aras. Hile yaptın. Benim umurumda değil. Ay kim alırsa alsın. Kim alırsa alsın.
Tamamdır, sıkıntı yok, çok güzel arkadaşlar.
Aslında en büyük rakibini hileyle eledikten sonra.
<laughs> Kankam ben sonuca bakarım kanka, gerisi önemli değil, hadi bakalım.
Benim araç da H25.
Zaten
Ya oğlum bu araç niye fark etmiyor
Ve arkadaşlar We Are the
ben konuşmuyorum.
Allah.
Champions, birinci benim.
Ben konuşmuyorum.
Birinci benim, konuşma zaten kardeşim. <laughs> Bakalım ikinci kim gelecek?
Ya durmadan dönüyor araba.
İkinci geleme helal olsun. İkinci gelene hadi bakalım.
Adam gelmiş diyor ki bir tek sadece City 1'den gideceğiz, normal kendi rotamızı sürüyor. Sonra gelir diyor ki soldan gideceğim, sağdan girmeyeceğim.
Kanka inanma bana o zaman, inanma oğlum, ben kazanmak için öyle şeyler söyleyebilirim, inanmamalısın.
Bunu başta söylesene. O zaman kazanmak için söylemiyorsun, o zaman kural olmasın o zaman.
Küfür etme, küfür etme, küfür etme.
Kural olmasın o. Ya Aras geçsenize ben.
Ne kadar terbiyesiz ya.
Ya geçsenize ben.
İlger'in terbiyesi.
Hadi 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 kankam, hadi İlgar'ın sesini kapattım, gelin bakalım. <laughs>
Araz bazen çok ağlıyorsun ya.
Kanka ben ağlamıyorum, ben kazandım zaten. Hadi ikinci kim geldi? Kim o? Kim o?
Ben
Helal olsun Torul ya, helal lan sana.
arabamın sesini atıp göndereceğim. Arabam ne hale düştü ama.
Oğlum benim araba drift arabası oldu.
O üçüncü kim?
Küfür ettirmiyor, bu ne ya?
Rehim mi? Üçüncü de Rehim arkadaşlar.
Ne rehim oğlum benim lan.
Ya oğlum sen diskalifiye oldun oğlum, sen dümdüz gidiyorsun diyor ki ben. <laughs>
Oğlum ne diskalifiyesi, şu arabanın haline bak. Araba drift arabası oldu.
Emirhan neredesin?
Buraya toplayın hadi bakayım.
Oy. Emirhan mı o gelen? Kim o?
Aynen.
Evet evet.
Ve dördüncü de Emirhan.
Aynen. Ben H25'im yoksa.
Yok bekle, dördüncü Emirhan, beşinci İlgar, altıncı da Yiğit arkadaşlar.
Hayır lan, ben Rahim'den önce
Lan nasıl altıncı benim ya?
Oğlum sen kanka sen oradan diskalifiye oldun.
geldim. Ben Rahim'den önce geldim.
Sen oradan sağa girmen lazımdı değil mi İlgar?
Ben
İlgar'cığım.
Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
İlgar'cığım beşinci olduğunu, İlgar'cığım beşinci olduğunun duyguslarını alabilir miyiz İlgar'cığım?
Videonun sonuna geldik.
Emre, Aras, Allah aşkına beni bundan sonra bu videoya çağırma, tamam mı? Benim hangi videoya geleceğim? Bir daha yarış videosuna geleceğim ben. Bir daha gelmem ben bu videoya.
Neden peki? Neden peki? Neden peki?
Benim yarış videosuna asla çağırma.
Neden peki?
Çağırma aga, istemiyorum ben.
Neden peki? Tamam, neden peki?
Adam hile yapıyorsun oğlum, hile yaptı işte bak. Bak başta da söyleyeyim, videonun başında da bakarsınız mesela, siz de bak. Siz de Allah aşkına bana bir katılın lütfen bak. Başta dedi ki City'de başlayacağız, tamam rotayı göster, tamam onu anladık, rotayı sürdük. Sonradan dedi ki her zamanki yolumuzdan gideceğiz.
Arkadaşlar ne ağladı ya?
City 2'deki duvarları gireceğiz.
İlgar ne ağladı oğlum ya? Orada ne ağladın ya İlgar'cığım sen ya?
İlgar doğru söylüyor burada.
Kankam.
Arkadaşlar İlgar'a katılmak için Discord'a gelin.
Adam lan bak oğlum adamsın işte. Neyse agam neyse tamam kazandım bana neyse Allah canı sağ etsin bir şey demiyorum ama ben bir daha bu yarış videosunu gelmem.
Kanka kazandım zaten de kankam, kazandım ama sen niye ağlıyorsun?
Ben gelmem bir daha kusura bakma.
Ben onu anlamış değilim yani. Ben kazandım diye mi ağlıyorsun?
Agam ben ağlamıyorum agam, ben sadece hakkımı talep ediyorum burada.
Sen aha, ne hakkı söyle bakayım.
Neyse oğlum neyse geçti.
Ne hakkı, ne hakkı, ne hakkı?
Arkadaşlar neyse ya. Gördünüz zaten nasıl hile yaptığını gördünüz. O artık size bırakıyorum cevabınızı. Orada yorumlar yazarsınız istediğiniz yorumlar.
Arkadaşlar bakın. Bak arkadaşlar yorumda yazın arkadaşlar bakın.
Arabalarla oynamayın ya.
Düşünün kanka, yarış yapıyorsunuz. Birisi kanka kurallar koyulmuş değilmiş.
O yarışın ortasında kurallar değişir mi? Değişmez arkadaşlar. Rakip istediği zaman yani diskalifiye yani istiyorsa yani öndeki mesela sen geçtin.
Oğlum işte ben de o dedim, kural sen koymadın ki. Kuralda dedin ki aga City 2'de demedin ki soldan gireceğiz sağdan gireceğiz.
İşte kankam o zaman inanma oğlum bana, inanma, ben kazanmak için öyle söyleyebilirim.
Dedin ki City 2'deki yuvarlağı.
Öyle söyleyebilirim. İnanma oğlum bana. Sen niye şey kavga çıkar yani kavga çıkarıyorsun, sen niye sinirleniyorsun yani?
Kanka be, bugün de İlgar için yapıyoruz.
Ya Araz bak şu an bak. Şu an sakinliğimi koruyorum bak. Koruyorum.
Tamam kanka ağlama, tamam okey tamam ağlama arkadaşlar.
Eğer şaka yapıyorsam şaka yapıyorum.
İlgar ağlıyor arkadaşlar.
İlgar'ın tek suçu sadece güvenmekti aga.
Oğlum sen de bir yürü git arkadaşlar. Gerçekten yani siz de yorumlarda yazın kim haklı arkadaşlar. Bence haklıyım. O inanmazsa yani inanmasaydı bana durmasaydı gidip kazansaydı arkadaşlar yine kazanırdı yani. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Her like İlgar ağlamasın diye bir tane like atın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Açıklama kısmında Discord serverimize gelmeyi unutmayın.
O sırada like.
Hadi bay bay brolar. Öpüyorum sizi.
You two are getting rough. My mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, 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 no. Just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, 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 no.